Bakan Kasapoğlu bir açıklama yaptı. Son dakika gelişmesi var. Burs ve kredi başvuru süreci uzatıldı. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Bir son dakika haberimiz var sizlere, onu aktaracağız. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu kredi ve burs süreciyle ilgili çok önemli bir açıklama yaptı. Açıklama şu şekilde: çeşitli nedenlerle başvuru yapamayan gençler oldu. Onların bu taleplerini değerlendirerek an itibariyle başvuru sürecini tekrar başlatıyoruz. Yarın 23.59'a kadar krediye başvurmayanlar başvuru yapabilecekler. İlk defa yüksek öğretime giren ve devam eden öğrenciler, yurt dışında öğrenim giren öğrenciler burs ve kredi başvurularından faydalanabiliyor. 12 farklı kurum aracılığıyla insan eli değmeden neticelendiriliyor diye bir açıklama yaptı arkadaşlar. Dediğimiz gibi başvuru yapamayan arkadaşlarımız kredi ve burs başvurusunu yarın 23.59'a kadar yine E-Devlet üzerinden yapabilirler arkadaşlar. Gelişme olduğu zaman tekrardan sizlere aktaracağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.